Tablodaki cümlelerde yer alan altı çizili kelimelerden hangilerinin anlamı yanlış işaretlenmiştir? İlk cümlemizde parlak kelimesine gerçek anlam demiş ama burada bir yanlışlık yapmış. Çünkü o parlak fikirlerini kendine sakla. Fikrin normalde hani parlak kelimesinin aklımıza gelen pırıl pırıl olması, güneşte yansıyan gibi bir anlamı bulunmuyor burada. Buradaki parlak kelimesi farklı olan, eşsiz olan anlamına geliyor. Bu da kelimemizin gerçek değil mecaz anlamlı olduğunu bize gösteriyor. Demek ki ilk cümlemizde bir yanlışlık yapılmış, parlak kelimesinin olması gerekiyor. Buna göre A ve B seçeneğinin olamayacağını anlıyoruz. Devam edelim. Yüksek karakterli insanlarla arkadaş olmalıyız. Buradaki yüksek kelimesi alçak olandan daha yüksekte olan anlamına gelmiyor. Karakteri iyi olan insan anlamına geliyor. Bu da mecaz anlamda kullanıldığını gösteriyor. Demek ki burada bir yanlışlık bulunmuyor. Onu eledik. Ayakkabımın bağını bağlamayı unutmuşum. Bağ kelimesi de burada gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Çünkü aklımıza gelen ilk anlamıyla yer almakta. Bunu da eliyoruz. Denize taş atmaktan kollarım yoruldu. Taş kelimesi aklımıza gelen ilk anlamıyla burada kullanılmıştır. Yani küçücük kaya parçası diyebiliriz. Yani demek ki burada gerçek anlamın işaretlenmesi gerekiyordu. Burada da bir yanlışlık yapılmış. C seçeneğinde de bir yanlışlık bulunmuyor. Hangileri yanlış? Parlak ve taş kelimeleri yanlış işaretlenmiş. Doğru cevap D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelimenin anlamı karşısında yanlış verilmiştir? A seçeneğinde güneşin eğilmesiyle gökyüzü kızarmaya başladı. Mecaz anlamlı demiş. Burada yanlış verilmiştir. Çünkü burada gerçek anlamda kullanılmıştır. Yani kırmızıya yakın bir renk kazanmaya başlamış anlamına geliyor. Bu da mecaz anlamda değil, gerçek anlamda kullanıldığını göstermekte. B seçeneğindeki yenilendiği kelimesi gerçek anlamlıdır. Burada bir yanlışlık bulunmuyor. Bunu eliyoruz. C seçeneğinde göz kelimesi burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Çünkü insanın gözü anlamına gelmiyor. Onun için bunu da eledik. D seçeneğinde açılmak kelimesi ise gerçek anlamda kullanılmıştır. Çünkü aklımıza gelen ilk anlamıyla burada yer almış. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi dövmek kelimesini gerçek mecaz anlam bağlamında havanda su dövmeyelim, önce onu bulalım sonra bunları konuşalım cümlesindeki anlamıyla kullanmıştır? Burada havanda su dövmek mecaz anlamda kullanılmıştır. Yani boştan yere uğraşmayalım anlamına gelmekte buradaki havanda su dövmek anlamı. Peki yukarıda hangi anlamlarda kullanılmış? Ayhan'ın kullandığı dövmek kelimesi şekil vermek anlamında ve gerçek anlamda kullanılmıştır. Mert'in kullandığı dövmek kelimesi vurmak anlamında, suya vurmak anlamında ve gerçek anlamda kullanılmıştır.
Tülay'ın kullandığı dövmek kelimesi ise ezmek anlamında ve gerçek anlamda kullanılmıştır. Meral'in kullandığı sonradan dizini dövdü ama artık çok geçti. Burada dizini dövmek deyimi kullanılmıştır ve mecaz anlamlıdır. Yani pişman olmuş, iş işten geçmiş anlamını vermekte buradaki dizini dövmek kelimesi aynı aşağıda olduğu gibi mecaz anlamda kullanılmıştır. Buna göre B, C ve D seçeneği olamaz. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Düşmek kelimesi yukarıdaki cümlelerin hangisinde bu yılın enflasyon rakamları epey düştü cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Düşmek kelimesi burada azalmak anlamında kullanılmış. Bir numarada düşmek kelimesi yağmak anlamında kullanılmıştır. Çünkü kar yere düştüyse yağıyor demektir. Demek ki bir numara olamaz. Üç numarada merdivenden hızlıca düşünce ayağı kırılmış, yani yüksek bir yerden düşmüş. Azalmak anlamında kullanılmadığı için üç numarada olamaz. dört numarada insanlar telaşa, heyecana, korkuya düştüler, yani kapıldılar anlamına geliyor buradaki düşmek kelimesi. dört numarada olamaz. iki numarada bu hafta pazarda meyve fiyatları çok düştü, yani azaldı anlamında kullanılmış iki numarada. Aynı aşağıda verildiği cümlede olduğu gibi buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerin hangisinde ince kelimesi bu anlamların dışında kullanılmıştır? A seçeneğinde bizi kapıda karşılaması çok ince bir davranıştı. Burada ince kelimesi nazik anlamında kullanılmıştır. B seçeneğinde kitap zaten inceydi, yani kalınlığı azmış. Demek ki B seçeneğinin anlamı yukarıda verilmiş. B seçeneğini eliyoruz. C seçeneğinde kuyumculuk da ince işçilik gerektiren işlerdendir. Bu ne demek? Aşırı özen gerektiren bir iş demek. Demek ki C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde benzin petrolün inceltilmiş halidir ve daha akıcıdır. Yani akışkanlığı çok olan anlamına geliyor. Buradaki ince kelimesi D seçeneği de olamaz. Buna göre doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İpte asılı olan cümlelerdeki altı çizili kelimelerden hangileri gerçek anlamında kullanılmamıştır? İlk cümlemizde isteklerinizin ardı arkası kesilmiyor. Kesmek burada bir şeyi ortadan ikiye bölmek gibi bir anlam olması lazım ki gerçek anlamda olsun. Burada gerçek anlamda kullanılmamış, bitmiyor anlamına geliyor. Bu da gerçek anlamın dışında kullanıldığını bize gösteriyor. Demek ki ilk cümlemizin, yani kesilmek kelimesinin olması gerekiyor. Buna göre C ve D seçeneğinin olamayacağını anlıyoruz. İkinci cümlemize bakalım. Ödüller bu gece sahiplerini bulacak. Ödül kelimesi aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmış. Onun için bu cümlemiz olamaz. Demek ki A seçeneği de olamaz. Devam edelim. Ne kadar sabırsızsın, patlama, geliyorum. Patlamak anlamında burada kullanılmamış, yani sabret anlamında kullanılmış. Bu da kelimemizin gerçek anlamından uzaklaşarak yeni bir anlam kazandığını gösteriyor. Demek ki patlamak ve kesilmek kelimelerinin olması gerekiyor. Kağıt kelimesi de gerçek anlamda kullanıldığı için bu da olamaz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.
Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde bir numaralı cümlede burun kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır demekte. Burnu havalarda gezmek deyimdir ve buradaki deyim de mecaz anlama gelen bir deyim. Demek ki burun kelimesi de burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Yoksa bir kişinin burnu havada gezmez. Demek ki mecaz anlam kazanmış. A seçeneği olamaz. B seçeneğindeki numaralı cümlede görmek kelimesi temel anlamda kullanılmıştır. Yani gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. Görünce dediğimizde aklımıza direkt görmek geliyor. Bu da onun temel anlamda yani gerçek anlamda kullanıldığını gösteriyor. B seçeneği de olamaz. D seçeneğinde dört numaralı cümlede üzüntü kelimesi gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. Üzüntüm bundandır dediğinde üzüntüm kelimesi direkt bize üzüntü yani üzülmeyi hatırlatıyor. Bu da onun gerçek anlamda kullanıldığını gösteriyor. Demek ki D seçeneği de olamaz. C seçeneğinde ise üç numaralı cümlede yetişmek kelimesi mecaz anlamda kullanılmamıştır diyor. Yani burada ne diyor? Gerçek anlamda kullanılmıştır diyor. Ama baktığımızda üç numarada yetişmek kelimesinin bir deyim içerisinde kullanıldığını görüyoruz. Bu da onun mecaz anlam kazandığını ne yapıyor? Bize gösteriyor. İmdadına yetişmek burada mecaz anlamda kullanılmıştır. Burada ise yani C seçeneğinde ise ne diyor? Gerçek anlamda kullanıldığını söylüyor. Demek ki bir yanlışlık yapılmış. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Metinde geçen sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A seçeneğinde hayat sözcüğünün eş anlamlısı olan sözcük vardır diyor. Metnimizde bu bulunuyor. Yaşam kelimesi hayat kelimesinin eş anlamlısıdır. Demek ki A seçeneği olamaz. B seçeneğinde somut anlamlı sözcüklere yer verilmiştir diyor. Televizyon kelimesi somut anlamlıdır. Demek ki B seçeneği de olamaz. D seçeneğinde mecaz anlamlı sözcüklere yer verilmiştir diyor. Duygusal patlama dediğimizde buradaki patlama kelimesi mecaz anlamda kullanılmıştır. Çünkü aklımıza gelen infilak etmek, paramparça olmak anlamına gelmiyor. Demek ki bu da o zaman nedir? Mecaz anlamlı bir sözcüktür. D seçeneği de olamaz. C seçeneğinde taklit etmek ifadesi alay etmek anlamında kullanılmıştır diyor. Taklit etmek burada alay etmek anlamında kullanılmamış, bildiğimiz taklit etmek anlamında kullanılmıştır. Demek ki C seçeneği söylenemez. Doğru cevap C olacaktır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili kelimeler eş sesli değildir? Bir numarada koy kelimesi burada bir doğa şekli olan yani sahillerde bulunan koy anlamında kullanılmıştır. Diğerinde ise koymak anlamında kullanılmış. Her ikisi de gerçek anlamlı olduğu için birbirinin sesteşidir. Demek ki bir numara olamaz. İki numaraya baktığımızda dolu burada bir çeşit yağış anlamında kullanılmıştır ilk cümlemizde. İkinci cümlemizde ise dolmak anlamında kullanılmıştır. Her ikisi de gerçek anlamlı olduğu için iki numaradaki kelimeler de birbirinin sesteşidir. üç numaraya baktığımızda ilk cümlemizde kır kelimesi yani şehir dışındaki çiçeklik düzlük alan anlamında kullanılmıştır.
Diğer cümlemizde ise kırmak anlamında kullanılmıştır. Her ikisi de gerçek anlamda kullanıldığı için birbirinin sesteşidir. üç numarada olamaz. dört numarada ise boş kelimesi ilk cümlemizde anlamsız anlamına gelmektedir ve mecaz anlamda kullanılmıştır. İkinci cümlemizde ise boşluk kelimesi boş olan anlamında ve gerçek anlamda kullanılmıştır. Bir kelimenin mecazı ile gerçek anlamlısı arasında sesteşlik özelliği aranmaz. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki altı çizili kelimelerden herhangi birinin eş anlamlısı olarak kullanılamaz? İlk kelimemiz deprem. Bunun karşılığı, eş anlamlısı nedir? Sarsıntı kelimesidir. İkinci kelimemiz dayanıklı. Bunun eş anlamlısı sağlam. Ve son kelimemiz de kayıp. Bunun da eş anlamlısı zayiattır. Demek ki sarsıntı, sağlam ve zayiat kelimelerinin eş anlamlısı bulunuyor. Peki gösterişli kelimesinin eş anlamlısı var mı? Metnimizde yok. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Cengiz özelden genele doğru sıralanmış kelimelerin olduğu şehirlere gitmek istemektedir. Şehirler şu şekilde verilmiştir. Cengiz verilen illerden hangisine giderse doğru hedefe gitmiş olur. Özelden genele doğru gitmesi lazım. Yani daha küçükten daha özel anlamlı olandan daha genele doğru gitmesi, yani daha büyüğe doğru gitmesi gerekiyor. Adana'ya baktığımızda mahalle, ilçe, il ve bölgeyi görmekteyiz. Mahalle en küçük, bölge ise en büyüktür. Demek ki burada bir özelden genele doğru gidiş var. Demek ki bir seçeneğimizde Adana olması gerekiyor. Buradan hareketle B ve D seçeneğinin olamayacağını anlıyoruz. C seçeneğinde ve A seçeneğinde Adana bulunuyor. Demek ki ikisinden birisi olacak doğru cevabımız. Devam edelim. İzmir'e baktığımızda canlı, hayvan, balık, uskumru dediğinde genel bir anlamdan özele doğru gittiğini görmekteyiz. Çünkü canlı daha çok kavramı, varlığı karşılar. O zaman İzmir olamaz. A seçeneğinde olamayacağını anlıyoruz. Devam ettiğimizde Antalya'ya baktığımızda papatya, çiçek, bitki, canlı. Papatya daha özeldir. Canlı daha genel, daha fazla varlığı karşılar. Demek ki burada bir özelden genele doğru gidiş söz konusu. Rize'de de yine baktığımızda genelden özele doğru gidiş var. Antalya'da ve Adana'da ise özelden genele doğru gidiş söz konusu. Buna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Yukarıda somutlamanın açıklaması verilmiş. Bu açıklamadan hareketle hangi seçenekte verilen şiir örneğinde somutlama vardır? A seçeneğinde akıp gidiyor bir nehir gibi hayat, akışına bırakırsan ah ne rahat ne rahat. Burada hayat soyut olan sözcüğümüz. Peki burada nasıl somutlama yapılmış? Akıp gidiyor bir nehir gibi, yani nehire benzetilerek burada bir soyutlama yapılmış. Hayat kelimesini, soyut olan bu kelimeyi daha iyi anlayabilmemiz için nehre benzetme söz konusu. Yani burada bir somutlama yapılmış. B, C ve D seçeneğinde ise herhangi bir somutlamaya yer verilmemiştir. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.
Numaralanmış cümlelerde altı çizili kelimelerin anlam özelliği aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir numaralı cümlemizde gelecek günler bizim olacaktır. Buradaki soyut bir kelime. Neden? Çünkü geleceği göremeyiz, geleceğe dokunamayız, geleceği koklayamayız. Yani beş duyu organımızdan herhangi birisiyle algılamamız mümkün değil. Demek ki gelecek kelimesi soyut olacak. Buradan hareketle C ve D seçeneğinin olamayacağını anlıyoruz. İki numarada senin merhametini inkar edemem. Merhamet de yine beş duyu organımızdan herhangi biriyle algılayabileceğimiz bir şey değildir. Çünkü merhamet bir duygudur. Bu da onun soyut olduğunu gösteriyor. Demek ki A seçeneği de olamaz. üç numaraya baktığımızda amcamın ciğerinde yara oluşmuş, yarayı görebiliriz. Demek ki somut olacak. dört numaraya baktığımızda ilaç kelimesinin de somut olduğunu görüyoruz. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde çocuk kelimesi özel anlamda kullanılmıştır? Bir numarada dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Burada bütün çocuklar kastedilmekte, tek bir çocuk, özel bir çocuk kastedilmiyor. Onun için bir numaranın olması mümkün değil. İki numaraya baktığımızda çocuklar bir güldür vatan bağında kurur yaprakları ağladığında, yine o vatandaki bütün çocuklardan bahsediyor. Onun için iki numarada olamaz. üç numarada yoksul bir çocuk görsem diyor. Yani bir tane yoksul bir çocuktan bahsediyor. Bütün çocuklardan bahsetmiyor. Onun için üç numarada özel anlamda kullanılmıştır. bir ve ikide kullanılmamıştır. Buna göre A, B ve D seçeneğinin olması mümkün değil. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Sadece bu parçanın içinde geçen kelimeler düşünüldüğünde parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A seçeneğinde deyim demiş, deyimi görüyoruz. Aklını başından almak deyimdir. Demek ki A seçeneği olamaz. B seçeneğinde ikileme demiş. Ürke ürke kelimesi bir ikilemedir. Demek ki B seçeneği de olamaz. C seçeneğinde yansıma sözcük demiş. Meleyerek kelimesi yansıma bir sözcüktür. Demek ki C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde ise eş anlamlı sözcükler demiş. Böyle bir durum söz konusu değil. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Hikayesi verilen deyime anlamca yakın olan deyimler seçeneklerde cümle içerisinde verilmiştir. Bu cümlelerin hangisinde farklı anlam özelliği taşıyan bir deyim kullanılmıştır? Çam devirmek, uygun olmayan bir zamanda birilerini üzecek söz söylemek, davranışta bulunmak demektir. A seçeneğinde pot kırmak, yersiz söz söylemek. B seçeneğinde gaf yapmak, yine yersiz söz söylemek. C seçeneğinde baltayı taşa vurmak ise birine dokunacak söz söylemek, yani uygun olmayan yersiz söz söylemek anlamına gelmektedir. D seçeneğindeki ser verip sır vermemek ise bir kişinin ağzının sıkı olması, yani kolay kolay başkalarına başkalarının sırrını söylememesi, gizli şeyleri söylememesi anlamına gelen bir sözdür. Demek ki D seçeneğinde farklı bir deyim kullanılmış. Doğru cevap D seçeneği olacaktır.
İkilemeler oluşturuluş şekillerine göre farklı özellikler gösterirler. Örnek ileri geri ifadesi zıt anlamlı sözcüklerle oluşmuş ikileme iken eğri büğrü ifadesi biri anlamlı biri anlamsız sözcüklerle oluşan ikilemeye örnektir. Bu bilgilerden hareketle bazı öğrencilerin cümleleri şu şekildedir. Öğrencilerden hangileri benzer özellik taşıyan ikileme örneği kullanmıştır? Tuana'nın verdiği örnekte doğru dürüst ikilemesini görüyoruz. Bu yakın anlamlı bir ikileme. Yusuf'un örneğinde zıt anlamlı aşağı yukarı sözcüklerinden bir ikilemenin oluşturulduğunu görüyoruz. İnci'nin örneğinde ise yine yakın anlamlı eş ve dost kelimelerinden oluşmuş bir ikileme söz konusu. Onur'un verdiği örnekte ise abur cubur kelimelerinin her ikisi de anlamsız sözcüklerle oluşturulmuştur. Bu da yine anlamsız sözcüklerle oluşturulmuş bir ikileme olduğunu bize gösterir. Demek ki Tuana ve İnci'nin örnekleri birbiriyle aynı. A, C ve D seçeneği olamaz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir işin üstesinden gelene kadar çok zorluk çekmek, güçlükle başarmak anlamına gelen bir deyim kullanılmıştır? A seçeneğinde gözden düşmek anlamına gelen papucu dama atıldı deyimini görüyoruz. Demek ki A seçeneği olamaz. C seçeneğinde göründüğü gibi değil anlamına gelen az değil deyimini görüyoruz. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde çok direnmek anlamına gelen inadı tutmak deyimini görüyoruz. Demek ki D seçeneği de olamaz. B seçeneğinde akla karayı seçmek ise yukarıdaki verilen açıklamaya uygun olan deyimimizdir. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu metinde yansıma sözcük ile ilgili verilen bilgilerden hareketle hangi görsel yansıma sözcük özelliğine uygun değerlendirilemez? A seçeneğinde akan bir suyu görmekteyiz. Su akarken çıkardığı ses nedir? Şırıltıdır. Yani burada bir ses var. O zaman burada da yansımayla ilgili bir görsel bulunuyor demektir. A seçeneği olamaz. B seçeneğinde ise horlayan bir insanın görseli kullanılmış. Bu da demek oluyor ki yine bir sesin görseli burada söz konusu. Bu da yansıma olduğunu gösterir. Onun için B seçeneği de olamaz. C seçeneğinde ise havlayan bir köpeği görmekteyiz. Yine bir sesin resmi görseli burada kullanılmış. Demek ki C seçeneği de olamaz. Çünkü bu da bir yansımadır. D seçeneğinde ise pırıl pırıl bir havayı görmekteyiz. Yani güneş parıldıyor. Parıldamak ise bir ses değildir. Pırıl pırıl olması bir ses değildir. Ses olursa yansıma olur. Onun için D seçeneğindeki görselimiz bir yansımayı ifade etmez. Buna göre doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Metinde geçen suratı sirke satmak deyiminin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Suratı sirke satmak, öfkeli, kızgın olduğu yüzünden anlaşılmak demektir. Zaten surat kelimesi de burada yüz anlamına geliyor. Demek ki B seçeneğinde bu deyimin açıklaması anlamı verilmiş. A, C ve D seçeneği olamaz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.
Bir tiyatro terimleri sözlüğü oluşturulursa bu parçadaki sözcüklerden hangisine bu sözlükte yer verilmez? Kostüm tiyatroda giyilen kıyafetlerdir. Yani terim anlamlı bir sözcüktür. A seçeneği olamaz. B seçeneğinde sahne kelimesi kullanılmış. Sahnede tiyatronun temsilin yapıldığı yerdir. Onun için bu da yine tiyatro ile ilgili bir terim anlamlı sözcüktür. B seçeneği de olamaz. D seçeneğinde temsil demiş. Temsilde tiyatroda oynanan oyuna verilen isimdir. Yine tiyatro ile ilgili olduğu için D seçeneği de olamaz. Çünkü o da yine bir terimler sözlüğünde yer alması gereken sözcüktür. C seçeneğinde ise anlayış kelimesi kullanılmış. Bunun tiyatro ile ilgili bir sözcük olmadığını görüyoruz. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki metinde numaralanmış altı çizili sözcüklerden bir, iki, üç numara bulunarak bulmacaya yerleştirilecektir. Buna göre bulmacanın sütununda yer alan harfler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Bir numarada birinci sözcüğün eş anlamlısını bulmamız gerekiyor. Mekan kelimesinin eş anlamlısı yer olur. İkinci numarada sözcüğün zıt anlamlısını bulmamızı istiyor. İç kelimesinin zıt anlamlısı dış olur. üç numarada ise sözcüğün eş anlamlısını bulmamız gerekiyor. Söz kelimesinin eş anlamlısı laf olur. Bize buradaki işarette bulunan harfleri bulmamızı istiyor. R, Ş, F harflerini görüyoruz. Buna göre A, C ve D seçeneği olamaz. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Yukarıda bilgiler verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgilere göre düzenlenmiştir? bir ve ikinci kelimeler arasında eş anlamlılık ilişkisi vardır. Yani bir ve ikinci kelime birbiriyle eş anlamlı olacak. bir ve üçüncü kelimeler arasında ise zıt anlamlılık ilişkisi varmış. Yani bir ve üçüncü kelimeler ise birbiriyle zıt anlamlı olacak. A seçeneğine baktığımızda iyi ve güzel kelimesinin eş anlamlı olmadığını görüyoruz. Onun için A seçeneği olamaz. Onu eledik. C seçeneğinde doğru ve eğri kelimesini görüyoruz. Bunlar birbirinin zıttı. Bize ne lazım? Eş anlam lazım. Onun için C seçeneği de olamaz. D seçeneğine baktığımızda baş ve orta kelimesi birbirinin eş anlamlısı değil. Onun için D seçeneği de olamaz. B seçeneğine baktığımızda ise fakir ve yoksul kelimelerinin birbiriyle eş anlamlı olduğunu görüyoruz. Demek ki bir numarada ve iki numaradaki B seçeneğinde bulunan kelimeler birbiriyle eş anlamlı. Fakir ile zengin kelimesi ise birbirinin zıt anlamlısıdır. Ne istiyordu bizden? bir ve üç birbiriyle zıt anlamlı olacak diyor. Bunu yine B seçeneğinde görebiliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Aşağıda verilen şiirlerden hangisinin konusu bu parçadaki deyimin konusuyla ilişkilendirilemez? Çalışmaktan bahsediyor metnimizde. Arı gibi çalışmaktan bahsediyor. Günlerin birbirini kovalayacağı, yani zamanı iyi değerlendirmek gerektiği ve mutlaka çalışmanın bir Gereklilik olduğu üstünde duruyor. A seçeneğine baktığımızda tembelliği neşeyle, bilgiyle yenmeli diyor. Tembelliği yenen kişi ne yapıyordur? Çalışıyordur. Demek ki A seçeneği olamaz. B seçeneğinde gayret et, çabala, üret diyor. Gayret eden, çabalayan, üreten nasıl üretir? Çalışarak üretir. Demek ki B seçeneği de olamaz. D seçeneğinde emek emektir, başarmak. Yani başarmak için ne yapmamız gerekiyor? Emeğimizi ortaya koymamız, yani çalışmamız gerekiyor. Demek ki D seçeneği de olamaz. C seçeneğinde ise gün olur alır başımı giderim denizden yeni çıkmış ağlarda. Şu ada senin, bu ada benim, yelkovan kuşlarının peşi sıra. Burada ise çalışmaktan bahsetmediğini görüyoruz. Demek ki C seçeneği olamaz. Buna göre doğru cevabımız C olacaktır. Bu metinde geçen altı çizili sözcüklerin eş anlamlıları verilen cümlelerin hangisinde yoktur? A seçeneğinde lisan kelimesini görüyoruz. Bunun eş anlamlısı dil sözcüğüdür. Demek ki A seçeneği olamaz. B seçeneğinde kabiliyetli kelimesini görüyoruz. Bunun eş anlamlısı yetenektir. Demek ki B seçeneği de olamaz. C seçeneğinde ise zaman kelimesini görüyoruz. Bunun eş anlamlısı da vakittir. Demek ki C seçeneği de olamaz. D seçeneğindeki kelimelerin eş anlamlısı ise yukarıda altı çizili sözcüklerden herhangi birisi değil. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Metinde koyu renkli olarak yazılmış sözcüklerle ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A seçeneğinde kolay sözcüğünün zıt anlamlısı zor sözcüğüdür. Kolayın cümledeki anlamına baktığımızda burada zıt anlamlısı zor olacak. Demek ki A seçeneği olamaz. C seçeneğinde çeviriler sözcüğü gerçek anlamda kullanılmıştır demekte. Çeviriler kelimesinin cümledeki anlamına baktığımızda bunun gerçek anlamda olduğunu görüyoruz. Çünkü aklımıza gelen ilk anlamıyla kullanılmış. Demek ki C seçeneği de olamaz. D seçeneğinde öğrenmek sözcüğü bilgi edinmek, bellemek anlamına gelecek şekilde kullanılmıştır. Öğrenme becerimiz diyor, yani bilgi edinme, belleme becerimiz anlamında söylenmiş. Onun için D seçeneği de olamaz. B seçeneğinde ise düzenli sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır diyor. Düzenli kelimesi burada gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Mecaz anlamda kullanılmamıştır. Buna göre doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.